Gümüş 300. Kaç maç kazansak altın oluruz?
Böyle iyi oldu.
Herhalde iki maçta sağlam bir kassam altın olur.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Gördüm.
Hadi ben de atamadım. Daha doğrusu unuttum. Cypher.
Yüküm kalmadı.
Double door giriyor.
Cypher kanka o eğimle kanka. Monitörü kapladı. İzledim abi.
Double door'dan girdiler.
Spike yerleştirildi.
Hoşça kal.
Double door.
Göze geldin.
Bir düşman kaldı.
Bir canım var. Sage double.
Ayakta kalan son oyuncu.
48.
Haddini bil.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kamera devre dışı.
C uzun Reyna.
Lan eğimim yok. Yardım.
C uzun Reyna öldü.
Yardım.
81 canım var.
Canım yok komutanım.
Double door giriyorlar. Raze double door kapıda.
8. Silahımı alacak. Silahımı alacak.
Girdiler.
Canım yok.
Phoenix Raze girdi.
Görüş kısıtlanıyor.
Yük kalmadı.
Baba.
Bir düşman kaldı.
Tam öldü.
Bunun silahı var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba.
Çok oku.
Bir tane daha.
Helal.
İyi.
Hazırlanın.
Vallahi iyi oynadı.
Şurası.
Dikkat.
Helal olsun.
Tekrar.
Son 30 saniye.
İndirdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
34 vurdum.
Çok oku.
Burası.
Altın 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 sen abi.
Yandı bitti.
Haven altın at.
Ayakta kalan son oyuncu.
55.
Bir düşman kaldı.
NTN.
Peki benim operatörüm gitmezse. Aldılarsa güzel.
Tecrübeler.
C uzun. Operatör var Reyna.
78.
C uzun Reyna.
Kamera devre dışı. Tuzağımı buldular.
Abi hayalet alıyorum gene ölüyorum ya.
Double door, double door giriyor.
Bu ne?
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Görüldüler.
Şey değil abi ya.
İyi bilirdim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Boş. <laughs>
Şok oku.
C uzun.
Kameram yok edildi.
C uzun Reyna operatör.
O hep gitti kanka operatör.
Kafes tetiklendi.
A var.
Güldük eğlendik.
5.
Ölme vakti.
A geldiler.
BK kişi.
A.
Reyna'ları C uzunda.
Oraya giren ölüyor amına koyayım. Gelme arkamdan.
Gelmiyorum gelmiyorum.
Altın var.
Phoenix var. Öldü.
Düşman görüldü. Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
Şu an ne güzel kanka.
Çağ değil, silah var.
Adam öldü, robot alın. Of ölüyordu.
Bir düşman kaldı. Orada.
O da şurası olabilir.
Ne görecekler ki? Tertemiz.
Helal.
Boşuna.
Siz nesiniz böyle?
Ya ben şey yapacak sandım, saldıracak sandım.
Spike A'da.
Yüküm kalmadı.
Kanka bir tane şey B'de, ay C'deydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Merve Bella Bella.
Bu eli al bıç. Sana ezel alacağım lan.
Bu eli almazsam götüme gir.
Spike yerleştirildi.
Girdi. Ultisi de var, birisi buraya gel.
Sage double door mid'de.
Ah, göremiyorum. Burası.
Bak double door gelme. Gel.
A zorluyorlar. Reyna orada.
Av başladı.
Ay bu ultin olacak Reis abi orada var ya, hepsi öldü.
Hepsi love, canları yok.
Gömdük.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Duvar arkası headshot attı ya. Gel oğlum gel.
A pushluyorlar. Aa.
Balkon.
Çok güzel ha.
Aa, HS'ydik.
Silahını
Ayakta kalan son oyuncu.
anasını satayım.
Gel hele gel gel. Geleceksin mi? Operatör sen gelme bak. Bu ne ya?
Ebere.
Kamera devre dışı.
Balkon 2. Operatör var. Reyna var. Raze var.
Yakaladım.
Double door.
Lan kovulsana beni Cypher ha öldüm.
Bomba dostum yolda.
Double door Sage girdi bu arada.
Ananı avradım ya, aşağı atlamış.
Spike A'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike A'da.
Orada.
Şimdi Merve Belle yapıp öldü.
Biri indi.
Tam Reyna yakın.
Bak buraya çok yakıştı.
Haydi.
C.
Devre dışı.
Operatör C uzunda Reyna.
Yüküm kalmadı.
Abi
Tuzağımı buldular.
Double door giriyor.
Ben dönüyorum şeye.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Ananın.
Av başladı.
Yandı. Bakalım herkes neredeymiş?
Şansa bak arkandaki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şansın yok.
Ne Sage'miş be.
Spike yerleştirildi.
En son adam öldürdüm.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Çıkıp HS'yi atıp çıkıyorum bak. Çıkıyorum. Atıyorum HS'ye geliyorum.
Sorun çözüldü.
Ay.
Hadi bir çevirek ya.
5'te 3.
Beyler iki kişi kaldı ayrı.
Hadi çevirelim. Gidiyorum lan.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman yolda.
Gel. Yanıma. Full side.
Heaven dikkat.
Bomba dostum yolda.
Heaven bot almış. Abi rushlama, rushlama bak. Rushlama. Long bak. Ben bakıyorum buraya. Veya dur ben bak. Abi oradan beni öldürür. Çık vur.
Burası. Görüş sağlıyorum.
Lan çık vur.
Şu şuraya.
Abi nereye gitti ya?
Tamam.
Hem körüm hem canım yok. Nasıl bir şey ya?
Gel gel gir gir gir. Reyna kem göz al.
Bomba dostum yolda.
Ne görecekler?
Double door dikkat.
Dolduruyorum.
Girdik.
Apex galiba.
Buldum.
Çanta yolda.
Biri A arkasından geliyor. Bizim base'den geliyor.
Abi sen de.
Alınmaca yok.
Görüş kısıtlanıyor.
Beyler şu bombayı kursunuz. Sage da A'da, Sage A'da.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Burası. Burası. Silah var.
Vandal almaya gidiyorum.
Bu.
Double door. Göstermeyin, silah kaybetmeyin.
Double door'da.
Silah kaybetmeyin. Göstermeyin. Helal.
Ama ben doymadım.
Abi biz alırız bu maçı.
Silah var.
Nasıl konuşuyor? At o körünü.
Ben bu maçı alırım. Gel girelim
Spike'ı aldım.
Raze bizde.
girelim girelim. A girek.
Spike bende.
Abi göstermeyin.
Tek yedim.
Gelin A giriyorum ben yavaş.
Görüş sağlıyorum.
Gözlerini kapatalım.
A girdiniz girdiniz.
Girdim.
Spike yerinde.
Heaven'dayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
66.
Bay bay.
Öl ya, 40 ne?
Tak koyup gidiyorum. Reisine B mid.
Helal.
B mid fazla bu kez.
80 vurdum, 80 vurdum.
Düşman görüldü.
Tara tara abi duvardan.
Bir düşman kaldı. Hızlı bittiği için şükret.
Helal helal helal. Abi
Çok kill aldılar ya.
Düşman görüldü.
Reyna vurdu.
Eğil.
Bravo. Bomba sola sende.
Düşman görüldü. Burası.
Şurada abi bomba atsana şuraya.
Burası.
Sağ köşe.
Burası.
Sağ köşe.
Düşman görüldü.
Bana
Normal el bombası. Ha, aynen.
Düşman yerde.
Bravo.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Heaven var.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Helal.
Hazır mıyız?
At abi oraya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gözlerini kapatalım.
Arkamız güvende Lazer var.
Kamera bende, arka bende.
Tertemiz.
Helal.
Dolduruyorum. Çöpü çıkardık. Dolduruyorum.
Eko kalmış adam.
Abi bloklama.
Abi adam
Görüş sağlıyorum.
Bomba atsana.
Sage'leri B mid tarafında.
Helal. Canım az abi.
Herkesin canı az.
Düşman görüldü.
Abi vurun şu orospu çocuğunu artık ya.
40 vurdum.
Şurası. Çok oku.
Kafes tetiklendi.
Çok oku.
İkiniz aynı yerdesiniz.
Double door gelebilir.
Kafes tetiklendi.
Güldük eğlendik.
Al kaç.
Ölme vakti.
Al kaç.
Spike'ı aldım.
Geçti.
Bir bloklamayın lan artık.
Çanta yolda. Titriyecekler. Düşman görüldü.
Reisleri A'da.
Geliyorum.
Helal abi, dön artık, gel gel gel, Zeyno öldü.
Kafes tetiklendi.
3 kişiler aslında dönebilir.
Aa, tamam.
Öldürüldü.
Solunda bir iç.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 vurdum şey.
Çok iyi.
Görüş sağlıyorum.
Can çeker o şimdi.
Breach'e vurdum.
Buldum.
Ay şeye vurdum şey.
Reyna var. C. Operatör. Kaybettik. Güzel maçtı. Çok vermeseydik maç öncesi el alırdık. Bitti.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
GG. Bakın belki alır ya.
Savunucular kazandı.
<laughs> Adamlar ne yazıyor altta? Yapacak bir şey yok. Gold olamadık. Olmak için elimizden geleni yapıyoruz ama olmuyor. Düşmeyelim. Düştük mü? Düştük. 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 Ah be. Düşmesek iyiydi ya. Ha, adam 6-2. Bir de bize bak. Bir de bize bak. Benden bu videoluk bu kadar. İzleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah ileriki videolarda gold olacağız. Ben inanıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.